Herkese selamlar arkadaşlar, ben Tayfun ve bugün sizlerle birlikte çok istediğiniz, merakla beklediğiniz Outlast'te girilemeyen efsane yerlere gireceğiz. Yine arkadaşlar bu 3. bölüm olacak. Bu serimizin artık seri gibi bir şey oldu. Sevgili dostlar, yine efsane bir video sizleri bekliyor. Sevgili arkadaşlar, bu video sizlerden en az 3000 like bekliyorum ki videonun ön plana çıkması adına çok önemli arkadaşlar ve videoyu lütfen sonuna kadar izleyin ki çünkü çok acayip şeyler olacak. Hani sonuna kadar izlemezseniz hiçbir şey anlamazsınız. O yüzden başından sonuna kadar izleyin ve yorumlarda yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Abone olmadıysanız hala abone olup çan işaretine basın ve bol like'larınızı bekliyorum. Dediğim gibi 3000 like Whistleblower arkadaşlar. Bu sefer Whistleblower'la karşınızdayım. Çünkü Outlast, normal Outlast'te bayağı girmediğimiz yerler kalmadı. Ama Whistleblower'da çok acayip yerler var. İsterseniz başlayalım. ESC'den çıktık ve şu an oyunun başındayız sevgili arkadaşlar. Bir kaçış sahnesinden sonra şimdi bu delikten gireceğim. Şuradan bir girelim abi. Girmediğimiz yer kalmadı. Buraya da giriyoruz falan <laughs> diyormuşum şimdi. Şimdi arkadaşlar bakın burada bir konuşma var biliyorsunuz. Burada abiler aralarında kaçış planıydı, bilmem nesiydi. Bu konular hakkında konuşuyor fakat ben oyunu durduruyorum. Free kamera diyorum, no clip diyorum. Buradan gideceğim. Ve buraya geliyorum abi. Hemen şöyle iniyorum. Free kamerayı da indiriyorum. Bakın. Şu an burada konuşmanın yanındayız. Sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burası şu an bizi tabii ki de anlayamıyorlar, göremiyorlar. İçinden de geçebiliyoruz. Çünkü biz buradan sadece yukarıya bakabiliyoruz. Bakın gidiyorlar. Bak duruyorlar, hala konuşuyorlar burada. Çok acayip bir şey. Hala konuşuyorlar abi. Bakın buradan Walrider geçiyor. Aslında burası oyunun başlangıcı ve bu kapı normalde kapalıydı. Buradan kırılmış vaziyette bu arkadaşlar, daha doğrusu açılmış vaziyette bu arkadaşlar çıkıyor ve burada duruyor. Çünkü biz bunları burada göremiyoruz yukarıdan ve kayboluyorlar. Evet abi, biz bunları yukarıdan gördüğümüz için bu arkadaşlar yürüyor zannediyoruz ama burada kayboluyor abi mantıken. Biz göremediğimiz için böyle çok enteresan bir kısımdı. Başlangıç kısım için çok acayip bir şeydi. Ben bunu ilk gördüğümde çok şaşırmıştım. Dilerseniz bir sonrakine geçelim. Evet sevgili dostlar, şimdi biraz ilerisinden aldık şu an. Yine biliyorsunuz Walrider'dan kaçıyorduk vesaire ve buradan zıplıyorduk, atlıyorduk buradan. Şimdi çok merak ettiğiniz bir kısım var burada arkadaşlar. Burada mini boss, namı diğer testereli abiyle karşılaşacağımız ilk sekansa şimdi oraya doğru gideceğim. Bakın burada abimiz burada sevgili arkadaşlar. Burada cesedi bayağı bir parçalıyor. Ben buradan gidiyorum abi. Hepimiz böyle yapıyoruz zaten oyunun Kuralı bu. Script'i bu. Buraya geçtiğimiz zaman hop böyle bir jumpscare oluyor. Şu an bilmiyorum hala hatırlayanlar var mı burayı? Böyle bir jumpscare oluyor. Şimdi burada arkadaş bana bakma onu seviyorum diyor, tamam mı? Ben de gidiyorum abi bu sefer bunun yanına. Bakalım gidebilecek miyiz? Gidebilme ihtimalimiz var mı? No clip diyorum ve bakın bu tarafa geliyorum arkadaşlar. <laughs> Bu tarafa geliyorum abi. İndiriyorum kendim aşağı. Free cam'i kapatıyorum ve gördüğünüz gibi bu arkadaşın yanındayız. Evet, çok güzel yiyor. Buraya gelemiyorsunuz arkadaşlar. Girilemeyen bir kısım bu ve biz de an itibaren girmiş <laughs> olduk. Şu an Reis'in arkasındayız ve içinden de girebiliyorum yine. Çünkü bunların yanına yaklaşamadığımız için arkadaşlar oyun bize içlerinden girmemize müsaade ediyor. Böyle çok enteresan bir şey var. Bakın buradan <laughs> kesmeye devam ediyor. Burada peki bir yol var mı? Şöyle bir eğilelim. Zaten burası geldiğimiz yer. Bakın buradan geliyoruz. Buradan yandan bakıyoruz buraya. Fakat buradan başka bir kısım yok. Abi kendisini burada kilitlemiş. Ve fizik var mı şu an? Oo, bak buranın fiziği varmış. Buraya giremediğimiz için arkadaşlar. Hani ben zaten ki bunun fiziği olmaz diye ama fiziği varmış gerçekten de. Evet, bu dayı böyle takılıyor. Biz de bunun yanından bakıyoruz böyle. Kolay gelsin kardeşim diye böyle selamlarımızı söylüyoruz kendisine. Evet sevgili arkadaşlar, bir diğer kısma geçelim. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi burada yine bir kaçış sahnesi var. Bu testereli abi bize doğru geliyor ve geldi. Arkadan vurmuş, benim haberim bile yok. <laughs> Ufak çaplı bir jumpscare yaşatmış olabilirim. Evet, yine whistleblower bozuk abi gerçekten. Zıplama animasyonu girmiyor. Speedrunlarının whistleblower'ını yapmıyorum arkadaşlar. Çünkü hani animasyonlar kesik kesik oluyor ve oyun gerçekten o konuda biraz sıkıntılı ana oyuna göre. Şimdi buradan geçiyorum. Sevgili arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi burada bir kapı muhabbeti var. Burada arkadaşlar gidemiyoruz. Şimdi buradan basabiliyor muyuz? Evet, açamıyoruz burayı biz. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada bir cutscene girecek hepimizin bildiği. Hop. Direkt bu abi bizi buraya atacak. Ve efsanevi cümleyi söyleyecek. Benim canlı yayınlarımda da sürekli söylüyordum bunu. Bu arada canlı yayınları kaçırmayın arkadaşlar. Twitch.tv/TayfunErkanTV'de 2 günde bir yayındayım. Yayınları buyurun. And cook. Ve bizi buraya atıyor. Sevgili arkadaşlar. Şimdi ben buraya niye girdim? Burada bekliyorum böyle. ESC'ye basıyorum kardeşim. Tamam mı? Next diyorum. No clip diyorum ve kendimi buradan hemen atıyorum abi. Hop. Kendimi buradan bırakıyorum. Bu arada karakter <laughs> bayağı çarpılmış herhalde, bilmiyorum ama. Atsam da bir şey olmaz herhalde diye düşünüyorum. Bakayım. Aynen. Şu an buradan çıktık. Ama o sekans devam ediyor. Bakın müzik de gitmedi. O sekans devam ediyor. Oyun bizi burada olduğumuzu sanıyor. Şu an ateşler içinde kül olmuş gitmiştik yani şu ana kadar. Ama biz çıktık. Şimdi arkadaşlar niye böyle bir şey yaptım?
Testereli abi buradan çıkmıştı. Ve ben de buraya giriyorum. Bakalım burada ne var? Bakın geniş bir alan var burada. Geniş bir alan var sevgili arkadaşlar. Ben buradan gidiyorum, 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 bakıyorum. Sapasağlam duruyor ama burada hiçbir şey yok. Burada siyah. Sadece gösteriş olsun diye, yani bir de adam buradan gelsin diye, belki hani biz buraya no clip'le gelebileceğimizi tahmin ederek, bilmiyorum. Yapımcı firma bazen yapıyor bunu. Burayı yapmamış arkadaşlar. Çok enteresan bir şekilde burayı yapmamış. Şimdi buraya gitsek aşağı düşer ölürüz. Böyle bir muhabbet buradan çıkıyor, geliyor ve bizi burada jumpscare ile karşılıyor. Bu kapıyı kapatabiliyor muyum? Oo. Yani bug'lı olsa bile kapatabiliyoruz, açabiliyoruz. Evet. Aa, şöyle kaldı. Evet, bu sefer böyle kaldı. Okey abi. Bu şekildeydi sevgili arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş başlıyoruz ki asıl olaylara geçeceğiz. Hadi bakalım. Devam. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi dışarıdayız. Biliyorsunuz dışarı nasıl çıkıyoruz? O testereli abiden kurtuluyoruz, zıplıyoruz, çıkıyoruz ve sonunda kendimizi dışarı buluyoruz. Bayağı sisli bir atmosfer, Silent Hill vari bir atmosfere geliyoruz. Bakın burayı hatırlarsınız, Prison Block arkadaşlar. Böyle bir geliyoruz, sonra geri gidiyoruz falan. Ben şimdi geri gideceğim. Şimdi şöyle bir olay var. Böyle bir giderken bakın solda bir dayı burada elinde top alıp geliyor. Basketbol oynamaya çalışıyor. Biz buradan giremiyoruz. Bakın hiçbir şekilde girilmiyor ama Tayfun Erkan özel güçlerini kullanarak buraya girecek efendim. Şimdi abi no clip free cam diyorum. Free cam diyorum ve basket atıyor bu arada by the way. İçeri girdim. Evet, içeri girdim. Şimdi birçok arkadaş burada diyecektir. Abi zaten buraya biz geliyoruz. Girilemeyen bir yer değil ki burası. Ama bu kısımda gelemiyorsunuz. Normalde burası bildiğiniz gibi bu kapıyı açtıktan sonra burada 2-3 tane adam olurdu ve bizi karşılardı. Bu adam da bize bakardı ama bu öyle değil. Bakın tam şu sekansta buraya gelip bu abiyi bu şekilde bakabiliyorsunuz. Bu abiye bu şekilde bakabiliyorsunuz. Basket atamadı yine reis. <laughs> Bu şekilde girip bakabiliyorsunuz. Bakın şu an içinden geçiyorum. Çünkü buradan izlediğim için. Buradan izlemesem, buraya fiziksel olarak böyle bu taraftan dolaşıp gelseydim bu arkadaş bana zarar verebilirdi ama ben bu şekilde devam edebiliyorum. Bakabiliyorum. Bir kere basket atabilecek mi? Sürekli aynı şey olacak galiba. Gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar. Şimdi o olayı yapacağım sizlere. Bakın. Ben şimdi buradan geleceğim ama ters gidip geleceğim. Bakın şöyle yapacağım. Bak o oyun kaydetti. Tık dedi. Geliyorum. Ve aslında oyun şu an o script'i bana gerçekleştirmesi için şimdi verdi. Bakın şu an Vurabiliyor, gelebiliyor. Oyun zannediyor ki ben buradan geldim. Ve oyunun kuralını oynamış gibi gösterdi. Bakın burada abiler de spamlandı hemen. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Olay bu. Bunu göstermek adına da önemli bir detay olduğunu düşünüyorum. Şöyle geçebiliyorsunuz falan filan. Devam ediyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi o delilerden çıktık. Yukarı çıktık merdivenlerden. Şimdi buradan devam ediyorum. Kapıyı açıyorum. Burası çok enteresan bir yer arkadaşlar. Burada çok şaşıracaksınız. Şimdi buradan gidiyorsunuz. Bakın solda birileri kavga ediyor sevgili arkadaşlar. Şurada da ince bir detay var. Yaklaştığınız zaman 60 FPS gösteriyor. Biraz sağa sola döndüğünüz zaman bakın 30 FPS'e dönüyor. Yani kare atlama hızı değişiyor sürekli. <clears throat> Sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla şimdi ben şöyle yapacağım. Orada ne var? Kimler kavga ediyor daha doğrusu? Ona bakacağım. Sevgili arkadaşlar, free kamera diyorum. No clip diyorum. Şöyle geliyorum. Bakın. Direkt ışığı koymuşlar. Direkt ışığı koymuşlar abi. Burada hasta adamı dövüyor. Şöyle bir şey var. Ben burayı denedim. Eğer ben oraya adım atarsam aşağı düşüyorum. Dolayısıyla ben free kamera olarak bakmam lazım. Bakın biraz örneğini göstereceğim. Gördüğünüz gibi. Bir ileri adım attım. Geri adım atınca harita kayboluyor. Dolayısıyla benim adım atmamı istemiyor. Yani burada kalmamı istiyor. O zaman şöyle yapabiliriz abi. Ben adım atmayayım. Ben adım atmayayım abi. Sadece şunu yapayım. Kendimi burada bırakayım. Kendimi burada tipimize bakın. Kıyafetimiz ilk oyundan farklı çünkü karakter farklı. Bildiğiniz gibi. Sadece free kamera arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi böyle bu adam burada polise zarar veriyor sevgili arkadaşlar. Enteresan bir kısım. Enteresan bir kısım. Normalde biliyorsunuz, şöyle de göstereyim. Buradan içeri bakamıyorsunuz. Bak şöyle ancak kolunu falan görebiliyorsunuz. Bu kadar yani olay. Sevgili dostlar, böyle de enteresan bir detay var. Sevgili güzel insanlar. Evet sevgili arkadaşlar, şu an bir kuleye geldik. Biliyorsunuz dışarıdan çıktıktan sonra bir kuleye uğruyoruz böyle uzun böyle abi. Şey gibi, Clock Tower gibi bir şey yani bu, tam emin değilim. Hala bilmiyorum çok fazla detayını buranın. Whistleblower çok az oynadığım içinden kaynaklı olabilir. Buraya geliyoruz. Şimdi şöyle bir şey var. Normalde biz böyle çıkıyoruz ya yukarı. Böyle çıkıyoruz gidiyoruz abi. Bir şey atladık biz. Bakın burada bir kapı varmış. Burada bir kapı varmış. Böyle bir şeyle kapanmış böyle. Anladın mı? Bir şeyle örtü gibi kapanmış. Böyle tahtalar falan var. Zincirler var. Ben oraya gideceğim. Orada ne var acaba? Bak bunu çok merak etmişimdir hep. Sizlere de göstereceğim. Hemen buradan yapıyoruz ki free cam yapıyoruz. No clip'te ve free kamera diyerek arkadaşlar içeri giriyorum. Hop. İçeri girdim. Kendimi bırakıyorum. Siyah ekran gibi görünebilir. Ama şimdi anlayacaksınız neden.
Ve açtım. Şu an bunun arkasındayız sevgili arkadaşlar. Ve buradan gidiyorum. Bakın burası gidiyor. Düşmüyoruz buradan. Çok enteresan. Burada düşmüyoruz ve nereye gidiyoruz? Bakın böyle bir alan var abi. Böyle bir yapılmış bir alan var. Ve bu alan boş bırakılmış ve gittikçe gidiyor abi. Çok enteresan değil mi? Bana çok enteresan geldi burası. Acaba burada ne vardı da sonradan vazgeçmiş yapımcı? Ne vardı ya? Yani. Bu arada kapı açılıyor mu burası? Ne diyorsun? Oha! Çok enteresan. Bu da bayağı bir ilginçti. Bir dakika, şu cama bakmam lazım free kamerayla. Bir saniye. Bir saniye. Buraya adım atabiliyor muyum? Bak burayı ilk defa biliyorum şu an. Arkadaşlar first time ever sizle. Ne diyorsun la? Oha! Yeminle billahi diyorum, burayı ilk defa görüyorum. Burayı ilk defa görüyorum. Oha, burası çok geniş. Oo abi. Oğlum ne diyorsun? Aa, neresi burası? Abi what the fuck? Gittikçe gidiyor. Arkadaşlar ilk defa sizlerle birlikte hani video esnasında keşfediyorum. Yüksek ihtimal şurada düşeriz diye tahmin ediyorum ama şuralara bakabiliyor. Buralara da bakabiliyoruz. Abi bak, buralara gidebiliyorsak demek ki burada daha önce Red Barrels'ın aklında bir fikir varmış fakat bu fikir hayata uygulanmamış. Gerçek hayat diyorum. <laughs> Hayata uygulanmış. Yani projeye dahil edilmemiş diyelim biz. Buradan evet, burası boş zaten. Boş alanlar aynen. Çok enteresan. Burayı ilk defa sizlerle gördüm. Çok da iyi oldu gerçekten de. Çok acayip arkadaşlar. Baya baya geniş bir alanda hiçbir şeyin olmaması. Hani ben ilk defa, hani bunu ilk defa görüyorum. Önceki videolarda da böyle geniş alanlar vardı ama bu kadar geniş alan yoktu. Evet, etrafta bir şey var mı diye merak ediyorum, bakıyorum ama yüksek ihtimal yoktur. Şu pili de bir değiştirelim ki tilt olmayalım. Çok garip geldi bana ya. Bakayım şöyle yukarı mukarı. Bak burada tahtalar var. Tahtalı bir kapı var. Duvar mı tahta mı tam emin değilim ama. Evet. Sevgili arkadaşlar, sizlerle de ilk defa bir şey görmüş olduk bu şekilde. Burası daha bir geniş. Bu arada baksanıza. Tahta değil de duvarmış lan bu. Aynen duvarmış. Evet sevgili arkadaşlar. Bu yani ilk defa sizlerle gördüğüm bir olaydı. Gittikçe ilginç olmaya başladı bu video. İsterseniz devam edelim. Şimdi üst kata çıktık buradan. Biliyorsunuz buradan yukarı çıkıyorsunuz. Ameli gibi zıplıyorsunuz ve geliyorsunuz. Çok kısa bir mesafe önceki yerle. Buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar gidiyorsunuz ya. Gidiyorsunuz, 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 gidiyorsunuz. Buradan siz zıplıyorsunuz değil mi? Ama hiç fark etmediniz mi? Biz buradan zıplıyoruz ve düşüyoruz.
Buralar var. Ha? Buralar var abi. Bak yapılmış gayet güzel görünen. Buralar var. Atlıyorum. Önce bir atlıyorum. Önce bir atlayışımızı yapıyorum. Script'i bozmamak adına. Bir gidelim, düzgün gidelim. Evet, burada bir cutscene giriyor. Buradan bir devam ediyoruz. Şimdi size asıl olayı göstereceğim burada. Asıl olayı göstereceğim. Evet, kalkarsak çok güzel olacak herhalde. <laughs> Evet, kalk abi, kalk abi, boş yapma abi, hadi abi. Şimdi ben buradan devam etmeyeceğim. Ben özel güçlerimi kullanarak üst kata, o balkona çıkacağım tekrar. Geliyoruz düştüğümüz yere. Sevgili arkadaşlar, bakın burası. Bakın burası. Belki de ilk defa göreceğiniz yere şu an adım atıyorum. Tam şu şekilde adımımı atıyorum sevgili arkadaşlar. Ve belki de hiçbir yerde göremeyeceğiniz bu kısmı sizlere gösteriyorum. Şu an oyunda olmayan ve hiçbir şekilde gidemediğiniz, görmediğiniz, yakından bile görmediğiniz bu kısma ayak basmış bulunuyoruz. Şimdi şöyle bir detay var arkadaşlar. Biz böyle gidebiliriz. Evet, eyvallah. Ama bakın düşmüş gibi oluyor. Gördünüz mü karakter? Bu neden biliyor musunuz? Çünkü biz aslında çatıdayız. Bak aslında bu tahtalar yok. Sadece gösteriş amaçlı. Her oyunda olduğu gibi, gidemediğimiz yerlerde olduğu gibi gösteriş amaçlı var. Şimdi biz buradan gidersek düşeriz. Aslında biz çatının tam ucundayız böyle bak. Tam ayak bastığımız yer şu an ucu. Bakın şöyle göstereyim. Bak burada zaten bir duvar yok. Bak tam ucu. Bakın görüyor musunuz aşağıda? Bak tam ucunda duruyoruz. Bu tahtalar yok aslında. Ben buraya gidersem şöyle aşağı düşerim. Ben bunun ucunda duruyorum ki düşmeden gidiyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi bakın şurada bir şey var mı, hemen onu <clears throat> kamerayla şöyle kendimi hala bir uç noktaya sokacağım kendimi ki düşmeyeyim. Aynen öyle, bir sıkıntı olmadı. Bakın abi bak aslında biz böyle gidiyoruz. Anlatmak istediğim bu. Biz aslında böyle <laughs> devam ediyoruz. Bakın abi. Böyle devam ediyoruz abi ama oyunda böyle olduğu için o şekilde. Bakın düşüyoruz, hop çıkıyoruz. Düşmemek adına. Yine bir kamera yapıyorum. Asıl olay şu an. Benim gitmek istediğim yer orası değil. Gitmek istediğim yer karşısı. Düştüm ve devam ediyorum. Bakın ve devam ediyorum. Burada dağlar gözüküyor arkadaşlar. Burada dağlar gözüküyor. Burada bu şekilde dağlar gözüküyor. Bakın burada hastanenin bacaları var. Şato gibi anasını satayım. Burada işte yapraklar uçuşuyor. Burada ay gözüküyor. Çok acayip yapmışlar. Buradan sonrası ama düşüyorsunuz diye biliyorum ben. Gidilmiyor. Şuradan sonrası gidilmiyor. Evet bakın aşağı düşüyorsunuz.
Bakın nereye geldik. Çok başka bir yere geldik. Oyun bizi oraya götürmek istemiyor ama ben tekrar oraya bir gideceğim. Tekrar oraya bir kendimi <laughs> koyacağım abi. Öyle bir şey yapıyorum ki artık. Sevgili arkadaşlar. Şöyle bir ucu ucuna koyayım tekrar kendime. Bir sıkıntı olmasın. Evet. Böyle zıplayayım bakayım. Zıplayabiliyor muyum? Bak zıplayabiliyorum, evet. Gördüğünüz gibi burada şöyle bir şey deneyeceğim. Şuradan bir ileriye bakalım mesela. Bakın burada çatı var. Burada yapmışlar falan ama sadece görünüş amaçlı görünüyor öyle hani. Gösteriş amaçlı görünüyor diyelim. Sevgili arkadaşlar, olaylar bu. Hiç gelmediğimiz, göremediğimiz bir alana sizlerle birlikte gelmiş olduk. Şu aşağıda ne var? Aşağıda o düştüğümüz kısım. Bildiğiniz gibi. Bu taraf artık gidilmiyor. O taraftan artık gidilmiyor. Burada da bir ceset var. Bakın burada da bir ceset varmış. Enteresan bir şekilde. Olay bu. Burayı ilk defa sizlere gösterdim. Sizler de öğrenmiş oldunuz. Arkadaşlar hem buranın taktiği de olsun, yapılış amacı da olsun. Bu şekilde göstermiş oldum. Dilerseniz son ama efsanevi yere bakalım diyelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu an oyunun son kısmındayız. Bildiğiniz gibi artık damattan kaçıyorduk biz bu aralarda. Damattan kaçıp böyle kendimiz yaralı bir şekilde hastaneden kaçmaya çalışıyorduk. Bu arada damat kısmını gösterme çünkü damat kısmına baktığım zaman hiç böyle ilgi çekici bir detay yoktu. Tek detay vardı, o da hani bir yerimiz kesilmeye çalışıyordu ya. Oraya belki ayrı bir video yapabilirim. Yorumlarda yazın. Evet, şimdi şu an karşıyı görüyorsunuz. Sevgili arkadaşlar, gözüm şey oldu. Karşıyı görüyorsunuz. Yanıyor. Orası bildiğiniz gibi Outlast ilk kısmı. Rahip kendini yakıyor vesaire. Şimdi buradan free kamera diyerek oraya bir yaklaşmak istiyorum. Bakın şu an ateşler içerisinde yanıyor burası. Böyle bir atmosferi göstereyim size. Bak abi. Burası böyle yanıyor. Hatta şöyle içine girmemiz yok mu? Ha bak göstermiyor. Orası yüklü değil şu an. Orası yüklü değil şu an ve kendime şöyle geçiyorum. Reis nasıl bakıyor be? Nasıl bakıyor be? Kafasız reis. Evet. Şimdi buradan gidiyorum. Yaralı bir şekilde. Işığımı açıyorum. Hepimizin merak ettiği ilk Outlast'te de sonda ne oluyor? Oraya gidersen ne olur demiştiniz. Bu sefer Whistleblower'ın sonunda da askerler Traeger'ı görüyor. Arkadaşlar biz de sadece buradan bakabiliyoruz çünkü biz buradan giremiyoruz. Fakat Tayfun Erkan sizler için giriyor abi. Free kamera diyorum. Free cam no clip diyorum ve bu şekilde içeri girebiliyorum efendim.
Laws tonight to last me a lifetime.
Bakın ayaklarımızı, adımımızı atabiliyoruz ve askerler burada.
Not all of them attached to a man. Let's wrap this up
Bakın abi. Askerler bu şekilde. Duruyor, Traeger'a bakıyor. Bakın. Ayrılıyor. Biz buradan bakıyoruz. Ayrılıyor reisler. Bu buradan gidiyor. Bu buradan. Bu kayboldu. Bu gidiyor. Bakalım ne yapacak bu. <laughs> Bu yer güzelmiş bu. Aa. Duracak mı hala? Oo. Bak biz gidemiyoruz buradan. Bak izin vermiyor oyun. Evet, karakter duruyor burada. Ve kapatıyor ışıkları. Kendisi gidiyor. Bakın Fener de burada <laughs> bu arada. Fener havada kalmış. Demek ki bir teknik açıdan hızlı bir şekilde bitsin diye orada. Red Barrels. Biz gidemiyoruz buradan arkadaşlar. Ve Traeger burada. Kendisi burada efendim. Miles Reis tarafından öldürülen Traeger da buradaydı. Ve biz de buradan bakmıştık. Aşağı inebiliyor muyum? Yüksek ihtimal aşağılara inemem diye düşünüyorum ben. Diye düşünüyorum ve aşağı düşüyoruz buradan. Evet sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi kendimi kurtarabiliyor muyum? Kendimi kurtarabiliyor muyum? Bakayım. Kendimi kurtaramıyorum galiba abi. Aynen, bundan sonrası. Bak kafaya bak bu arada. Evet sevgili arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizler için çok efsanevi bir video olmuştur. Bu videonun emeği çok büyük bence hani. En azından sizler öyle düşünüyorsanız like'larınızı, yorumlarınızı yazın. En çok hangisini sevdiniz? Traeger kısmı mı? Yoksa o testereli abinin olduğu kısımlar mı? Çatı kısmı mı? Bence benim favorim çatı kısmı. Hakikaten çok acayip bir yerde. Ve ilk defa video içerisinde bulduğum geniş alan. Girilemeyen yerler bu şekildeydi sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız bol like'larınızı, yorumlarınızı kesin ihmal etmeyin. Kanalıma ilk defa uğramışsınız. Özellikle sevdiyseniz de abone olup çan işaretine basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.